Hak Teala milletimizi korusun. Fitnecilere fırsat vermesin. Birliğimizi, dirliğimizi ve düzenimizi bozmasın. Türk milletini dünya durdukça yaşatsın. Müslümanları korusun. Ülkümüzü muzaffer kılsın. Ülkücüyü gözetsin. Himmetini üzerimizden esirgemesin. Zalime göz açtırmasın zulmü defetsin. etsin. Eş başkanların husumetlerinden bizi muhafaza etsin. Kardeşliğimizi bozmasın. Huzurumuzu daim etsin. Rahmetle bağışlamasından bizi mahlum bırakmasın. Hesabını veremeyeceğimiz konularla bizi imtihan etmesin. Sevdiklerinden olmayı nasip etsin. Tek başına iktidar mücadelemizde güç ve azim versin. Insanız elbet kusurlarımızı ve günahlarımızı da affetsin. Türk milletini edebiyata kadar korusun, kollasın. Her vatanseverden, milliyetçi ülkücüden ayrı ayrı razı olsun.